Arkadaşlar merhabalar. Yorgun, argın bir video çektikten sonra ikinci videoyu çekmek zor geliyor. Ama şöyle söyleyeyim. Tam ben videoyu kapattım. Yükleme kısmına <laughs> başladım. Başlık falan. Tık mail geldi. Çimbeton'un bilançoları <laughs> açıklandı arkadaşlar. Bu gerçekten inanın şöyle söyleyeyim. Gerçekten benim için birazcık e, yorucu oldu ama şöyle bir şey yapalım. Gerçekten elimden geldiği kadarıyla yapıyorum. Şimdi de bir yorum geldi. Onun üstünden cevap veriyordum. Bakın arkadaşlar. Borsada terste kalmayan hoca görüyorsanız Twitter'da sağda solda öyle bir şey yok. Ya biz de terste kalıyoruz gerçekten. Stop olmayı biliyoruz. Tek fark bu. Stopa yakın yerlerde alıyoruz. Desteğe yakın yerlerde alıyoruz. Bakın mesela Kua Granit aldık. Hala sabırla tutuyorum. Ben bugün tavandan bile Kua Granit aldım. Bakın yüzde on yaptı Kuagri hissesi. Tavandan aldım. <laughs> yüzde iki buçuğa düştü yani hisse. Ben de terste kaldım. Ama neden? Çünkü hissede beklentim büyük. Büyük. Ama ne oldu? Yunus'u aldık. Yunus'tan zaten deli gibi kar ettik. Pamel aldırdık mesela. Pamel'i alın dedik. Ee, dibini söyledik ya. Dipten söyledik Pamel'de özellikle. Ne yaptınız? Alabilen aldı yani. Hisse gitti. Ondan sonra hala ufak tefek ya, yarım yamalak gidiyor. Kontur aldırdık. Kontur güzel gitti. Sonra düştü. Bir takipçimiz yorum attı. yüz seksen sekiz liradan kontur dedi alınır mı? Yorumlarda var inan ki. Hisseye girin. Videoyu izleyin. Yorumlarında benim cevabımı göreceksiniz. Hem de öyle güzel alınır ki yazdım. Bakın. Hem de öyle güzel alınır ki yazdım yani. yüz seksen sekiz liradan. E inanın son dönemde eşim mesela eşime de söyledim. Gittim Sasa ile Hektaş aldırdım. Sasa ile Hektaş'ın tekniğine baktık. Hacim artışı var falan filan. Hadi Sasa'da birazcık sıkışma var. Hektaş düşeni kırdı. Lan yürü git. Git işte gitmiyor. Eşeklik yapıyor. Ağır hisse. Bakın bu hisseler ağır hisse. Neden gitmiyor onu da söyleyeyim size. Yüksek sermaye. E, piyasada dolaşan lot sayısının çok olması. Tamam mı? Hisse başına düşen karın az olması. Bunların hepsi bizim için negatif avantaj. Halka açıklık oranının çok olması. Bakın bu hisseler bu yüzden gitmiyor. Ama yüksek yani al gitsin. Yatacak çünkü hani ben sürekli eşimin hesabıyla ilgilenemiyorum. Ama hissenin ne gideceğini biliyorum. Ya dedim git al yat dedim yani aynen böyle. Al dedim unut o hisseyi dursun. Mesela Yunus'a ne diyorum ben size evladilik çocuğumuza bırakacağımız hisse yani. Ee, neyse. Şimdi gelelim Çimbeton'a. Çimbeton çok büyük dikkatimi çekti arkadaşlar. Bilanço güzel geldi. Bilançodan öncesinde şöyle bir durum var. Ee, arkadaşlar bakın bilançoyu incelemeden önce şuna bir bakalım. Net yabancı para pozisyonuna bir bakalım. Geçen sene on dört bin, on dört milyon pozitifteymiş. yirmi iki milyon negatife düşmüş. otuz milyon negatife düşmüş. Şu bir önceki bilançoda yani ilk çeyrek bilançoda eksi yirmi yedi buçuk milyon liralık e, Bilanço döviz açığı var yani öyle söyleyeyim şirketin. Ancak hissenin bu dönemki bilançosunu, döviz pozisyonunu görebileceğiz mi buradan ya? İşte buradan göremiyorum ki. Son bilançolar diyeyim. Şuradan bir bak bakayım, bir bulmaya çalışalım arkadaşlar. Bakalım bunu nereden, daha çünkü iş yatırıma falan düşmedi ya. Aynen buraya düşmedi ki ya. Neyse. Döviz pozisyonu önemli arkadaşlar. Birincisi bu. Hissede şimdi pozitif olan şu var arkadaşlar. Satışları yüzde yüz yani iki katı oranına yakın artmış zaten hissenin. İkincisi şu arkadaşlar, esas faaliyet karı satışlarının artışına göre düşmüş. Bu bizim için negatif avantaj. Net dönem karı aynı şekilde düşük. Öz kaynak artışı yüzde kırk beş arkadaşlar. Rakamlar küçük olduğu için çok büyük gibi geliyor ama çok da büyük değil yani, öyle söyleyeyim size. Bu da e, bizim alternatifimiz, e, bir hisse olarak tutabileceğimiz birazcık risk içeren hisselerden biri. E tamam hocam, sen bunun neyini sevdin de, hani hocam da demeyeyim, hani dün birisi bir laf etti e, e, Cante ile ilgili, bilançoda gözükmeyen şeyi kap haberlerinde söyledik. E, kap haberlerinde var, bilançoda yok. Ben ne yapayım yani şimdi ona, ona mı takip edeceğim sürekli? Benim almadığım hisseyi. Neyse gelelim şuraya. Halka açıklık oranı yüzde kırk dokuz buçuk, e işte yüzde elliye yakın, fena değil. İşte benim ne avantajım? Bakın elli sekiz nokta dokuz milyona çıkmış arkadaşlar. Şeyi öz kaynak artışı bu sene seksen beş milyon lirada. E seksen beş yani bir dönem zarar etmiş, o sıkıntı, ama şu anda mesela güzel gözüküyor. Ödenmiş sermayesi bir nokta sekiz milyon, iki milyon ya, iki milyon. iki milyon arkadaşlar. Ee, çok çok düşük gerçekten. Hani bebeğin de bebeği şirket. Şirket gerçekten de e, hazır beton dökme ve torbalı çimento ve kireç üretimi, ticareti, satışı ve nakli. Yani bu, bu şirketler aslında üretim yapan şirketler, çünkü farkları koyacağı için çok da zarar etmezler, öyle söyleyeyim. Ama burada bir zarar yazmış. Ee, ancak bebek şirketi olarak tutabileceğimiz şirketlerden birisi. Bu hoşuma gitti zaten. Onun için bu videoyu çekiyorum, sizlerle paylaşıyorum. Ve işin güzel yanı ne biliyor musunuz? sekiz yüz yetmiş altı bin üç yüz aman altı yüz otuz dokuz lot var dolaşımda. Ya bakın o kadar güzel ki, ama kötü olan yanları da var. Temettü verimi yok. Hadi burayı neyse eyvallah. Piyasa değeri bölü defter değeri yirmi buçuk. İşte bak bu kötü. Hisse başı karı yirmi iki lira. F K'sı otuz bir. E, bu da kötü. F K'sı da çok yüksek. E, yani bu hoşumuza gitmiyor. kırk dört milyon e, dolarlık, e, kırk dört milyon yedi yüz altmış dört bin dolarlık Piyasa değeri var. yüzde üç yetmiş beş kapatmış arkadaşlar. İşte bak bunlar bize sıkıntı veriyor yani. Hani şimdi F K'sı P D D D oranı yüksek ya. Bu hoşumuza gitmiyor yani. Gitmeyen kısım bu. Ama güzel karlar açıkladığı zaman bu oranlar tabii daha düşecektir falan. O yüzden bir problem yok. Peki teknik olarak bakacak olursak Çimbeton'a, yani hakikaten şimdi e, hocam altı yüz seksen liraya çimento hissesi mi olur? Oluyor, al işte var demek ki. <laughs> Neden oluyor onu da söyleyeyim. Bakın Bosch frenleri var. Bosch fren endüstrisi diye bir hisse var. F K oranını görün, dudağınız uçuklar, kimse yanaşmaz. Kimse de gitmez almaz yani. Ama neden hisse o bantlı sürekli hareket ediyor? Çünkü sermaye düşük. İnsanlar yatırım amaçlı alıyor. Yani Çimbeton'la aslında öyle. Şimdi borsada şöyle bir şey var. Kar eden iyi bir şirket yaptığı zirvenin bir üstünü muhakkak yapar. Kar ediyorsa, gerçekten güzelse. Şimdi güzel kar açıkladı arkadaşlar. Döviz pozisyonunda da güzellik varsa eğer ki hissenin öz kaynak artışı da güzel yani toparladı birazcık. Zaten güzel yerlere geleceğini tahmin edebiliyoruz. Şimdi direnç bölgesi beş yüz doksan sekiz, burası kırıldı. Şurada da bir pullback bekledik dedik yani buraya da altı yüz otuz ikiye kadar pullback yaptı dedik. Şimdi hissenin şöyle bir sıkışması var. Bu buradan kırılırsa var ya, tutmayın küçük enişteyi olur birazcık. bin yüz liraya kadar yolu var. Bakın arkadaşlar bin yüz liraya kadar. Yaklaşık iki katına yakın T L bazlı bu şekilde. Grafikte yani bin otuz altı bin yüz bandında veriyoruz ya biz. Hatta dokuz yüz bin yüz bandında veriyoruz. dokuz yüze gelir. Sonra sekiz yüz yirmiye yedi yüz kırka falan böyle bir sarkma yapabilir. Ondan sonra tekrar bin yüzü görür falan. Bu senaryo kısmı. Ee, peki e, buna istinaden şöyle bir şey diyelim. Çimbeton'a bir de dolar bazlı bakalım. Bakalım Çimbeton dolar bazlı ne alemde? Ay ay ay. Hemen bir gelelim bakalım. Dibinde. <laughs> Direkt zaten görüntü onu söylüyor. Zaten biz bunu şöyle bak. Şimdi şöyle söyleyeyim. yirmi altı virgül altmış dört dolara kadar çok rahat takip edebiliriz arkadaşlar. Birincisi bu. Fibo seviyelerini çekersek kısa vadeli hemen şöyle. Bak <laughs> zaten yirmi altı altmış dört ilk hedef bölgemize geldi mi? Buraya gelir. Ondan sonra belki bir e, yirmi beş seksene gelir, düşer tekrardan. Ama yirmi beş seksene gelmeden önce bu bilançonun üstüne bir kar alınır. Hani yüzde beş, yüzde on falan alınır. Tamam mı? Ya da yirmi sekiz otuz sekiz dolarlara kadar, yani şuradan bakın yüzde beş dolar bazlı, yüzde sekiz veya yüzde on üçlük bir kar alınır. Sonra satılır. Yani kısa vadede hemen kar alacağımız. Uzun vadede ise zaten hedef bölgemizde yüzde yirmi ile yüzde otuz beş arası, otuz otuz beş bandında bir kar marjı var. E tamam.
Şöyle gidelim, bir trend analizi yapalım peki. Şurada bakın şöyle söyleyeyim size. Şöyle bir değdirelim. Heh. Burada arkadaşlar düşen kanal kırılmış, yeni hareketine başlıyor. Tamam, yeni hareketi şuradan başlayalım. Şuradan itibaren bir Fibo seviyesi çektik diyelim. Burada bize ne gösteriyor? Bakın ne gösteriyor? Zaten yirmi altı doksan, yirmi altı altmış dört zaten gelecek arkadaşlar. Hani şunu bir tık indirirsen zaten şu seviye olarak görürsen yirmi altı altmış dört dolar garanti gelir arkadaşlar bu hissede. Ben size onu da söyleyeyim. yirmi altı altmış üç mü? Kaç? elli sekiz mi? yirmi altı elli sekiz, hatta elli altı mı desek lan şöyle. Tamam, her tarafa değdirelim madem garanti olsun. Ha. yirmi altı kırk iki dolar seviyesi gelir. Yani bunu gap'li açılış yapmazsa eğer, bu fiyattan açarsa arkadaşlar yüzde beşlik bir karla çok rahat satabiliriz. Yani burası garanti gelir çünkü o gözle bakıyorum. E peki uzun vadeli hedefte ne görüyorsun hocam? Şunu da şöyle bir denk getirsek diyelim. Evet. Zaten neresi geliyor? yirmi sekiz dolarla otuz dolar aralığı geliyor. Peki buradaki kazancımız ne olur bizim? Bu seviyeden aldığımızı varsaysak. Bakın kazancımız yüz dolar bazlı diyorum. Dolar artarsa bu kazanç da artar zaten. Minimumda yüzde on üç ile yüzde on üç ile evet yüzde on üç diyelim. yüzde on üç ile yüzde yirmi arası bir karımız olur. Yani e, risk alıp düşük sermayeye zaten risk alıp birazcık arkadaşlar e, beş bin on bin lira koyabileceğimiz hisselerden birisi yani. Ama bunların hiçbiri alın satın tutun yatırım tavsiyesi değil, onu da söyleyeyim. Tamamen benim görüşüm. Biliyorsunuz benim Fibo seviyelerim çok yalan söylemez. Fibonacci ile aramda özel bir ilişki var. Oraya karıştırmayın lütfen. <laughs> Ee, sormak istediğiniz hisse varsa buyurun sorun. Ve şunu da diyorum, kesinlikle hiçbir zaman ücretli üyeliğim olmayacak arkadaşlar. Elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Ve şunu da her zaman diyorum, inanın ben de küçük yatırımcıyım. Size mal çakma gibi bir durum olamaz. Benim çakacağım malı tek kalemle çizer atarsınız yani, öyle söyleyeyim size. Tek emirle çizer atarsınız. Büyük bir <laughs> miktar tutarım, gelirim, şeyim de yok böyle. Hani borsada olan bir yatırımım da yok, param da yok. O yüzden içiniz rahat olsun. Benden yana güvenin yani. Ben bütün hisselerde elimden geleni yardım etmeye çalışıyorum. Bu arada zaten şurada bir direncimiz var. Şurası da güzel çalışmış. İlk etapta da yirmi dokuz kırk altı seviyesi güzel. Bak Fibo seviyesine de denk geliyor. Şu direnci de görüyoruz arkadaşlar. yirmi dokuz otuz sekiz buralara falan bir gelir zaten. Buralara kadar da yüzde on beşlik bir do-, dolar bazlı karımız var. Bakın bu videoda bir kenarda dursun. Hani şöyle yapın. Bir deneyin bakalım ya. Ulan dedik hadi bunun aklına uyduk da aldık bakalım dediği çıkıyor mu diye bir kontrol edin. Almayın hisseyi, yedekte dursun. Bir kenara not alın. İşte yirmi beş otuz dolardan aldık. Şu anki fiyattan. Bakalım bu hisse nereye gidecek? Bize ne kazandıracak? Uzun vadeli, kısa vadeli bir düşünün bakalım. Bir bakalım yani hep birlikte. Bir görelim. Ha, bakmamız gereken ne var bizim? Bollinger Bandları bir.
Fiyatımız üstünde mi? Tabii ki üstünde, zaten bir problem yok. Zaten yükselen kanal başladı dedik ya. Birincisi bu. İkincisi arkadaşlar ne? Hacim. Hacim nasıl? Hacimde ortalama fena değil. Bir tık yatayda kalıp yine dediğimiz yerlere gelebilir belki. Hacim ama güzel ya. Yok yok. Sıkıntı yok. Yeni alıcı geldi arkadaşlar yani. Bir üstü yirmi altı kırk iki seviyesi hani garanti gözüyle bakıyorum gelir gibi duruyor. Çünkü aşağıdan yeni alıcı gelmiş falan böyle. Neyse. İnşallah da gelir yani. Garanti gözüyle görüyorum ama garanti değil. Borsada hiçbir şey garanti değildir. Onu da söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviyorum sizi.